Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle patlak lastik nasıl yapılır onları öğreteceğim. Öncelikle arkadaşlar elimizdeki neler lazım onları bir gösterelim. İlk başta solüsyon lazım. Elimizde bir adet yama. Yamayı kesmek için fazladan makas. <clears throat> Yamayı şey, deliği çizmek için, işaretlemek için kalem. Ondan sonra bir adet zımpara. Bir de hava lazım. Bu kadar arkadaşlar. Bir de şununla ezmek için bunu ben kendim yaptım. Yamayı yaptıktan sonra. İlk önce bir lastiğimizi patlatalım. Evet, patlağımız burada. İğneyle deldik. Kalemle çizelim. Böyle kalem yardımıyla şöyle biraz geniş çiziyoruz ki zımpara yaptığımız yeri kaybetmeyelim. Gördüğünüz gibi. Şimdi burası çok iyi temizlenmezse yani iyi yapışmayacaktır. Çok iyi bir temizlenmesi lazım. Simsiyah olana kadar. Bu arada e, lastiğinizin kalitesi de çok önemli. Yani kötü lastik e, zor zımpara olur. Çabuk yırtılır zımpara yaparken ya da çabuk eskir. Evet arkadaşlar, patlak bölgenin bu şekilde böyle simsiyah olması gerekiyor. Aksi takdirde yamamız direkt çıkar yani. Bunu bir solüsyonlayalım. Yani isterseniz daha farklı yöntemlerde de yama yapabilirim. Oraya yoruma yazarsınız. Bunları da her bisikletçide bulabilirsiniz. Normal standart. Yani çok azıcık sürüyoruz. Yoksa kuruması zor olur. Bir beş dakika bekleyeceğiz. Yağımız kuruyacak. Evet arkadaşlar, beş dakika bekledikten sonra e, solüsyonumuz kurudu hemen hemen. Yani parlaklığını yitirmesi lazım. Aynı lastik renginde olması lazım. Yağımızı yapıştıralım. Bakalım nasıl olmuş.
Ben genelde fazlasını kesiyorum böyle. Daha iyi yapışsın diye. Normalde e, zımpara iyi yaptığınızda pek böyle bastırsanız yeterli oluyor. Yani öyle ezmeniz, çekişlemeniz aslında gerek yok. Yine de ben size örnek olsun diye şöyle ezecek bir şey yaptım. Sonra da lastiğimizi şişireceğiz. Bakalım ne kadar dayanıklı olmuş. Tamam, yeterli sayılır. Evet, yamamız şu şekilde oldu. Gayet dayanıklı. Bak, şişirdiğinizde şu şekilde yanlarına hiçbir atma olmaması lazım. Hatta daha da çok şişirelim. Şöyle bayağı bir şişirelim. Yani lastik neredeyse gömülecek. Bayağı bir kalınlaştı. Bu kadar yeterli diye düşünüyorum. Lastiğimizi takarken de indiriyoruz tekrardan. Bu şekilde. Arkadaşlar uzun süredir e, video çekemiyordum bazı sıkıntılardan dolayı. Şu an artık size e, video çekmeye devam edeceğim. Daha çok böyle teknik anlamda, tamir, tadilat anlamında, ara sıra böyle bisiklet videoları, e, bisikletle ilgili işte lastik nasıl yapılır ya da tamir nasıl yapılır bana yorumlarda bahsedersiniz. Ben de çoğunluğa göre tekrardan hareket edeceğim. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kolay gelsin sizlere de.